Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere kendinizi iyi hissetmeniz için, nazardan, büyüden, muskadan korunmak için yapılacak olan bir işlemi anlatacağım. Bu işlemle üzerinizdeki bütün musibetleri, nazarı, gözü, her şeyi uzaklaştırabilirsiniz. Böyle bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşın, sohbetlerimizi edelim ve işlem hakkında aldığınız bilgilerle işleme başlarız. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem çocuklarımızın birbiriyle çok fazla kavga etmesini engelleyecek olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Allah'a emanet olun.